Yeni oyuncu kadrosu ile ikinci sezonuna başlayan Baba dizisinde heyecan tırmanıyor. Saruhanlı ailesinin yeni dünyasında artık Hacı Selahattin diye bir karakter var. Son olarak Kaçış dizisinde bir tarikat liderini oynayan Levent Ülgen muhtemelen oradaki referansıyla Baba'da benzer bir rolle kendisine yer buldu. Dizinin bir Anadolu hikayesinden bambaşka bir senaryoya evrilmesi izleyenler tarafından olumlu karşılandı. Hoca Selahattin üzerinden ise topluma önemli bir mesaj veriliyor. Kendisi zenginlik, şatafat içerisinde yaşayan, etrafından yardım toplayan ancak bu yardımları o yakın çevresine aktarmayan, Allah adıyla yalan söyleyen yani bir bakıma takiye yapan Hacı Selahattin son dönemde günümüz Türkiye'sinde bazı Hacı Hoca tayfasını anlatıyor. Hacı Selahattin karakteri bazı çevreleri rahatsız etse de senarist bu isim üzerine yoğunlaşmaya devam edecek gibi duruyor.